İki farklı popülasyon görüyoruz. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Gerçekten altını çizmek istiyorum. Özellikle üniversite öğrencisi ya da üniversiteyi yeni bitirmiş olan genç erişkinlerdeki erkek yoğunluğunda olduğunu söyleyebilirim bunun. Gerçekten bakıldığında öncelikle hızlı para kazanma, çabuk zengin olma adına başlayan ama ısrarlı bir biçimde, aşırı ve obsesif bir biçimde oyun oynamayı durduramama durumu ile ilgili. Yani sonuçta internet aracılığıyla ulaşıldığı için bir taraftan da bir internet bağımlılığı artı sanal kumar bağımlılığı maalesef iç içe geçiyor. Özellikle genç erişkin ve üniversite mezunlarının altını çizmek istiyorum dedim. Çünkü gençlerimiz zekalarına güveniyorlar. Gençlerimiz bilgilerine güveniyorlar ve bir biçimde kumarla ilgili bir şeyleri çok iyi öngörebildiklerini, işte maçlarla ilgili yüzdeler çıkarıyorlar, maçlarla ilgili istatistikler yapıyorlar ve bununla beraber daha fazla kazanabileceklerine dair bir öngörüyle her geçen gün daha fazla para yatırarak bu alanda ciddi kayıplara uğramaktalar. Onun için son 5 yıldır özellikle aileleri tarafından getirilen ciddi bir genç popülasyonla bir aradayız. Aslında kumar şöyle yürüyor. Hiçbir kimse baştan itibaren parasını yatırırken kaybedeceğim diye yatırmaz. Her seferinde, her kumar oynamada tamam artık bu sefer kazanıyorumla başlıyor. Kumarın en büyük tuzağı aslında belki de bu. Yani bir biçimde kumar oynama beyindeki ödül sistemini aktive ederek kişinin hem bu durumdan haz almasını hem de sonuçta beraberinde ciddi bir para kazanma olasılığı olduğu gibi yalancı bir inanışa maalesef onu yönlendirmekte. Böyle olunca da özellikle ön beynin, yani ben ona arabanın freni ya da beynimizin polisi diyorum, devreye girmemesi, doğrudan beynin ödül sisteminin aktive olarak risk alma davranışıyla kumar bağımlılığı her geçen gün daha da pekiştiriliyor.